Gayrimenkulde öyle teknolojik devrimler var ki PropTech çözümleri iş yapış biçimimizi kökünden değiştiriyor. Yapay zeka ile ilan optimizasyonu yapmayan zaten kalmamıştır diye düşünüyorum. İlan başlığı, açıklamaları ve görselleri yapay zeka teknolojisiyle artık daha etkili hale getirilebiliyor. Yapay zeka ile gayrimenkul değerleme programları da var. Endeksa gibi mesela. Bölgesel satış kira verilerini analiz ederek gerçekten düşük hata paylarıyla bir evin fiyat aralığı tespit edilebiliyor. Sektörümüze son giren yeniliklerse VR ve 3D sanal tur teknolojileri. Bu teknolojiler sayesinde müşteriler fiziksel olarak eve gitmeden ev gezebiliyorlar. Yurt dışında olan müşteriler için ve lüks konut projelerimizde biz bu teknolojileri kullanıyoruz. Ayrıca yapay zeka teknolojileri sayesinde az önce örnek verdiğim Endeksa ve Emlakjet gibi platformlardan analizleri sağlayabiliyor, İşimizi bu verilere göre planlayabiliyoruz. Kira satış trendleri, ortalama amortisman süreleri ve bölgesel metrekare fiyatları gibi verilere ulaşmak için günler harcamadan yalnızca saniyeler içerisinde bu verilere erişebiliyoruz. Globalden de bir örnek vermek istiyorum. Zillow harika bir özelliği var. İlanlar listeleme platformunda sadece boş halleriyle gösteriliyorlar. Ardından kullanıcı zevkine göre o boş ev görselleri yapay zeka tarafından mobilyalandırılıyor ve dekorasyonlu hale getiriliyor. Kullanıcılar bu teknoloji sayesinde aynı evi hem boş hem de farklı yaşam senaryolarıyla deneyimleyebiliyorlar. Emlak ofisleri olarak işimizi sürdürmek ve ileriye taşımak için mutlaka bu teknolojik gelişmeleri yakından takip etmek zorundayız.